Hemen bugünün ilk Skype bağlantısını gerçekleştirelim ve Ulaş Özdemir'le Bordo Mavili takımın gündemini konuşalım. Ulaş Özdemir, günaydın, iyi haftalar diliyorum. Hoş geldiniz yanımıza.
Günaydın Ezgi, sana da iyi haftalar, başarılar, kolay gelsin.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi yine aslında geçen haftanın gündemiyle biraz paralel ilerleyen bir gündeminin olduğunu görüyoruz. Bu haftanın başında Trabzonspor'un gündemde trezeguet ve tabii ki stoper hamleleri var. Önce isterseniz yine trezeguet ile başlayalım. Geçen hafta biraz görüşmeler donma noktasına, durma noktasına geldi yorumlarını yapmıştık ama bugün artık imzaların çok yakın olduğuna dair haberler aktardık. Ne dersiniz?
Ezgi, geçen hafta yine seninle yaptığımız programda transfer görüşmelerin biraz böyle diplomasiye benzediğini söylemiştim. Hani taviz al, taviz ver, masadan kalk, yeniden otur. Biraz böyle trezeguet transferini yine o zaman Visca transferine benzettiğimi söylemiştim ki Trabzonspor'un sağ bölgesinde, yani kanat bölgesinde senelerdir bir sıkıntı yaşıyordu. Ve oraya hep böyle devşirme oyuncularla idare etmeye çalıştı Trabzonspor. Yani son 3-4 sezon üzerinde. Ve Abdülkadir Ömür'dü oranın hani gerçek mevkisi orası olmaması rağmen orada oynattı. Şimdi artık bir sol kanat oyuncusu yok Trabzonspor'un ve dolayısıyla buraya da en doğru ismi bulmak istiyor. Yani Trezeguet'de ısrar etmesinin nedeni belki alternatifi de elinde çok az olabilecek bir bölge orası çünkü. Hani ısrar etmesinin nedeni hem ligi bilmesi, hem hücumda ve savunmada iyi olması, hem skor katkısı, yani hem kendisinin atması, attırması ve Trabzonspor'un oyun sistemine de yakın bir oyuncunun olması ki hani Abdullah Avcı'nın da Başakşehir'e yine bir oyun bıraktığını ve o ezber oyunun içerisinden bir anlamda da Trabzonspor'a geleceğini ve yabancılık da çekmeyeceğini de yine senin programında anlatmıştık. Dolayısıyla hani doğru bir isimde ısrarını sürdürüyor Trabzonspor. Aslında Trabzonspor bir anlamda hani bu tip transferlerde olmayınca masadan kalkan bir aktör rolündeydi daha önceki yıllarda. Ancak Abdullah Avcı doğru oyuncuyu bulduğu anda onda her zaman ısrar ediyor. Neden? Çünkü hani benim oynayacağım oyunun en önemli adamlarından bir tanesi ise bu, o alınmalı. Bazen hani burada ekonomik anlamda kulübe çok fazla olmasa bile yani 100 bin, 200 bin euro ek maliyet getirecek bir maaşı da olsa yani tercih ediliyor ki bunu Visca'da da gördük. Geldiği günden beri Trabzonspor'a önemli katkılar sağladı. 3-4 sezonun ilk 3-4 maçında muazzam bir oyunu ortaya koyarak yani bir 12 puanlık katkı sağladı Trabzonspor'un şampiyonluk yolculuğunda. Trezeguet de böyle bir isim ve dolayısıyla onu orada görmek istiyor Abdullah Avcı. Ve bugün de artık toplanmada başlıyor. Herhalde onu da konuşacağız. Ben burada Trezeguet'i bırakayım istersen Ezgi.
Tabii buradan birazdan tabii yeni sezon hazırlıklarını da soracağım ama öncesinde yine transferden devam edecek olursak isterseniz stoper hamlelerinden de biraz bahsedelim. Geçen hafta en çok konuştuğumuz isim Marlon'du. Şimdi bugün gazetelerde eşinin Türkiye'ye gelmek konusunda çekinceleri olduğundan bahsedilmiş. B planı olarak zaten Bartra gösteriyordu ama bu isimler arasına yeni yeni isimler, bir C planı, D planı da eklenebilir mi acaba? Zira Ahmet Ağaoğlu da malum geçtiğimiz günlerde, hafta sonu daha doğrusu yaptığı açıklamada iki transfer müjdesi vermişti. Acaba onlardan biri bir stoper ve hatta yerli bir stoper olabilir mi soru işaretleri de beraberinde gelmişti. Ne dersiniz?
Ben yerli alternatifinin çok fazla olduğunu düşünmüyorum o bölge için. Burada da yine Marlon'da bir ısrarın olabileceği sinyalini aldık biz Sayın Başkan Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamalarından. Ki yani o da yine Abdullah Avcı'nın istediği ve o stoper, yani sağ stoper bölgesinde kendi oyun planı içerisinde kullanabileceği en önemli oyunculardan bir tanesi olacak. Neden? Çünkü tempo olarak çok iyi, dinamik bir oyuncu, geriden oyun kurabilen, aynı zamanda bek özelliği olan, bunun yanında oyun kurabilen, hava hakimiyeti iyi ve tecrübeli bir stoper diyelim. Hani yaşı 26-27 olmasına rağmen bu anlamda kendini bayağı geliştirmiş stoperlerden bir tanesi. Çok özür dilerim. Stoperlerden bir tanesi. Dolayısıyla hani orada da bu ısrar devam edecek. Tabii bu tür transferlerde Ezgi, sen de senelerdir bu işin içerisindesin. Oyuncu istese dahi ya ailesinin istemediği ya çocukların eğitim durumu gibi ya da işte Türkiye istemiyor gibi birçok faktör ortaya koyuluyor. Ancak artık hani bu tip haberlerin ben çok fazla kamuoyunda, futbol kamuoyunda karşılığı olduğunu düşünmüyorum. Bir oyuncu gelmek istiyorsa fiyatta ve kulübünde hani mevcut durumunu değerlendirerek bu tercihi yapabilir transferde. Dolayısıyla ben hani Marlon olmayacaksa da olmayacaktır ama bu eşinin buraya gelmesiyle alakalı değil. Hani Perez'le ilgili de bunu geçen sezon başında bayağı bir haber çıkmıştı işte eşinin Trabzon'a gelmek istemediğine dair. Ama Perez Trabzon'a eşiyle beraber geldi daha imzayı attığı gün. Dolayısıyla ben çok oradan değil ama işin bu tarafından bakıyorum. Olmayacaksa olmayacak ama olacaksa da olacak. B planı, C planı var mı o bölgede açıkçası? Ona da çok emin değilim sevgili Ezgi. Çünkü hani bize gelen bir isim yok. İşte Bu anlamda bir Boateng ismi geçti biliyorsun. O biraz yaşıyla ilgili bir problemi vardı yönetiminde, hocanın da. Ancak hani Marlon doğru isim mi? Kesinlikle doğru isim. O ismi almak için de Trabzonspor yönetiminin ben biraz kesenin ağzını açacağını düşünüyorum. Ama yine de olmayabilir. Ama olması da hani takımın hakikaten o savunma hattında çok ciddi bir duvar görevi göreceğini de söyleyebilirim. Biraz tabiri de böyle yapayım.
O zaman şöyle sorayım. Ahmet Ağaoğlu'nun işaret ettiği ve Temmuz ayında açıklanacak o iki transferin kimler olmasını bekliyorsunuz?
Vallahi ben ilkini Trezeguet bekliyorum. Onu söyleyeyim açıkçası. Çünkü yani tercih ettiği ve gittiği isimlere baktığımızda işte hani Masauras'a baktığında bir 8 milyon euroluk bir bonservisle kapıyı açtı kulübü ki o da çok iyi bir oyunculardan bir tanesiydi. Bu tip bir oyuncuyu özellikle hani Avrupa'da birçok kulübün artık geçen sezona nazaran transfer piyasasına girdiği, tamamen girdiği böyle bir dönem içerisinde elbette ki kulüplerin fiyatları da hani bu kadar yukarıya çıkartması normaldir. Ama doğru bir isim, uygun bir maliyette ben Trezeguet'in Trabzonspor'un kadrosuna katılacağını düşünüyorum. Ki Abdullah Avcı da zaten hani 4 Temmuz'da Slovenya'da başlayacak olan kampa hiç olmazsa sol kanat ve bir sağ stoperi de kadroya dahil ederek başlanma yönünde bir temennisinin olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla ben hani belki sağ stoper bir anlamda 4 Temmuz'daki başlayacak kampa yetişmeyebilir. Ancak ben sanki bu hafta yani Trezeguet işinin biteceğini ve takımla beraber Slovenya'ya gideceğini düşünüyorum.
Bu arada bir de tabii hücum bölgesini de ayrıca sormak istiyorum. Zira Djaniny ile sıcak bir temas olduğu söyleniyor. Denswil'in ardından Djaniny ile görüşmeler biraz daha uzadı. Yapılabilecek mi bu merak konusu. Bir de gündeme Umut Bozok ismi gelmişti. Onu da bir sormak isterim size. Acaba forvete de bir takviye planlanıyor mu Trabzonspor'da?
Şimdi orada senelik 1,5 milyon euro maliyetli bir forvet oyuncusu var. Yani üçüncü forvet olarak baktığımızda Koita. Tabii Koita'nın durumu biraz Umut Bozok'un da durumunu belirleyecek. Bu birinci nokta. İki, Cornelius ve Djaniny'den birisi kalırsa Umut Bozok'un Abdullah Avcı'nın oyun planı içerisinde hangi formasyonda görev alacağı ya da kendisinin üçüncü forvet olmayı kabul edeceği mi biraz burada soru işareti. Aslında baktığınızda hani Abdullah Avcı'nın saha içerisindeki dizilimine bir anlamda hani buna çok iyi uyan oyunculardan bir tanesi şu anda Halil Dervişoğlu.
Umut Bozok tercihi biraz böyle ikinci hücumcu gibi kokuyor. Yani ben öyle hissediyorum hiç olmazsa. Yine seninle yaptığımız programda bir kampta görmek lazım. Eğer Umut Bozok alınırsa, kadroya dahil edilirse kötü oyuncu mu değil ama nerede kullanılacağı konusunda biraz yani bende soru işaretleri var. Djaniny zaten hani Abdullah Avcı'nın sürekli olarak kadrosunda görmek istediği bir oyuncu. Yani hem dinamikliği hem temposu hem yani serbest oynattığı anda bile takıma müthiş katkılar sağlayan, ki bunun en basit örneği, çok yakın bir örneği 2-0'dan Kayseri maçının 3-2 döndürdüğü zaman ikinci yarı oyuna giren Djaniny o maçın kahramanıydı. Maçı döndüren adamların ilk sırasındaydı. Şimdi böyle bir oyuncuyu hiçbir teknik direktör bırakmak istemez. Djaniny'de kalmak yönünde bir iradesi var. Doğru. Ücreti muhtemelen artırılacak ve gelecek sezon sonu bitecek olan sözleşmesi de uzatılacak bu anlamda. Yani ben Djaniny'de bir problem çıkacağını sanmıyorum. İsteyen kulüpler var doğru. Özellikle Arabistan'dan. Ama hani Türkiye şartlarına baktığınız zaman zaten sakinliğiyle, efendiliğiyle, centilmenliğiyle, yani çok böyle de hani sosyalitesi olmayan bir oyuncu. Genellikle bütün zamanını ailesiyle birlikte geçirmeyi tercih eden bir insan. Nihayetinden Trabzon'da öyle eski bir şehir değil artık eski. Yani gelişti, sosyalleşti, gayet güzel futbolcuların zaman geçirebileceği alanlar da var. Hani çok çok buradan uçağa atlayıp İstanbul'a gitmek istiyorsa da zaten 1,5 saatlik mesafede. Bunlar artık oyuncuların Trabzon'u tercih etmeme sebebi değil. Sadece hani yaşamdan ziyade burada kalıp kalmama, burada devam edip etmeme kararını vermesi ya da gelmesi ile ilgili bir durum var. Ama ben Djaniny'nin artık Trabzon'da gayet mutlu olduğunu da biliyorum. Dolayısıyla devam ederse de yine gelecek sezon Şampiyonlar Ligi ve Lig'de Türkiye Kupası'nda takıma yine o katkılarını sağlamaya devam edecektir. Bitiricilik noktasında Djaniny'nin tabii ki zaman zaman eksikleri oluyor. Belki onu tamamlamak için bir anlamda Umut Bozok'u tercih ediyor da olabilir. Şimdi onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Son olarak çok hızlıca bugün başlayacak hazırlıkları da sormak isterim. Bir hafta Trabzon'da, ardından Slovenya ve sonrasında da Avusturya'da kamplar yapacak Trabzonspor. Malum zaten 4 transferi daha önce açıklamıştı. Onlarla birlikte yapacak bu başlayacak hazırlıklara. Ardından da yeni yeni takviyeler yapılacak. Sizce doğru bir planlama yapılıyor mu şu anda? İşler daha doğrusu planlandığı gibi gidiyor mu Trabzonspor'da?
4 transfere kadar evet. Ancak Trabzonspor'un şu anda ihtiyacı olan bir sol kanat, yine konuştuğumuz gibi bir sağ stoper ve bence hani Doğucan o bölgeye alındı ama orada böyle oyunu iki yönüyle oynayabilecek bir 6 numaranın eksikliğini ben hala hissediyorum takımda. Doğucan daha çok biraz böyle 6 görevi görüyor ama 6-8 gibi oynayabilecek bir oyuncu arayışında da olduğunu biliyorum Trabzonspor'un. Kulübesini de güçlendirmeli bu anlamda. Şu anda çok zayıf ki 11-12 oyuncuya zaten hani kendinize takım bulun denildi. Dolayısıyla buraya da bir transfer yapılması lazım. İlk finali Trabzonspor'un ayın 29'unda, yani Temmuz'un 29'unda Süper Kupa. Onun ardından 5'inde lig başlıyor, 5 Ağustos'ta ve 17 Ağustos'ta da Şampiyonlar Ligi playoff maçı. Oraya kadar Trabzonspor'un bu eksikleri ya büyük oranda giderecektir mutlaka ama kulübeyi de güçlendirecek doğru hamleleri yapacağını düşünüyorum. Ve en çok merak ettiğimiz de Abdullah Avcı'nın gelecek sezon için sahada bir formasyon değişikliğine gidecek mi? Dizilimi ne olacak? Üçlü mü yine dörtlüyle mi devam edecek? İşte bu tür kamplarda bizler için önemli bir gösterge olacak. Sanırım biz de kampın ikinci bölümüne katılacağız.
Peki Ulaş Özdemir, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Güzel bir hafta diliyorum size.
Size de sevgili Ezgi iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, Trabzonspor'un gündemini değerlendirdikten sonra Beşiktaş'a geçelim. Siyah beyazlı kulüp Tayfur Bingöl için Alanyaspor'la görüşmelerini sürdürüyor.